Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Senem hocanız. Artık çoğunuz biliyor. Yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Hoş geldiniz diyelim öncelikle. Bugün sizlerle beraber ondalık gösterim nedir, nasıl okunur, bunlarla ilgili yeni bilgiler öğreneceğiz. Hadi bakalım o zaman daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, ondalık gösterim deyince aslında virgüllü diye bahsettiğimiz, gördüğümüz sayılar bu ondalık gösterimler. Kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine biz ondalık gösterim diyoruz. Yani ondalık gösterim olabilmesi için kesirlerin farklı bir gösterim şeklidir diyelim. Şimdi paydası 10, 100, 1000 gibi olan kesirler biz ondalık gösterim olarak ifade edebiliyoruz. Ne demek istiyorum? Bak burada bir tane örnek var. Şimdi biz şuradaki bütünü kesir olarak nasıl ifade edeceğiz? 2, 4, 6, 8, 10 parçaya bölünmüş. Kaç tanesi? Bir tanesi de taranmış. Bu bir birim kesirdir değil mi aynı zamanda? Peki 10'da 1. Bak nasıl okuyorum? 10'da 1. İşte biz bunun yazılımına ne diyeceğiz? 0,1 şeklinde yazacağız. Tamam mı? 0,1. Yani biz bunu nasıl okuyormuşuz? 10'da 1 olarak okuyormuşuz. Bakın 0,1 değilmiş aslında. Neymiş? 10'da 1'miş. Devam ediyorum. Bak başka bir sayı yazalım. Burada 10 tane kare burada var. 10 tane kare de burada var. Demek ki içinde kaç tane var? 10 kere 10'dan 100 tane kare vardır. Anlaştık mı? Süper. 100 tane kare var. Peki kaç tanesi taranmış, boyanmış? Bir tanesi. Bak bu da %1. Nasıl okuyormuşum? %1. Bunun ondalık gösterimi nasıl yazılacağız? 0,01. Bunu nasıl okuyacakmışım ben? 0 tam %1. Bak bunu daha basitinden birazdan okunuşunu daha iyi göstereceğim. Şu an kesirlerle ondalık gösterimin bağlantısını gösteriyorum size. Devam ediyorum. Bakalım burada kaç tane acaba kare var? Çok güzel bak. Bir sırada az önce yaptık. Bir sırada kaç tane vardı? 100 tane vardı değil mi? Burada yaptık. Peki bak bu 100'den kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane burada sıra var. Bir de bu var. 10 tane sıra var. Yani 10 tane 100 kaç yapar? 1000 tane kare varmış burada. Kaç tanesi boyalı? Sadece bir tanesi boyalı. Biz bunu nasıl göstereceğiz ondalık kesir olarak? Bak buraya gösterim olarak 0 tam 1000'de 1 şeklinde göstereceğiz. Eğer paydasındaki sayı 10 sa virgülden sonra bir tane basamak var. Eğer paydasındaki sayı 100 ise yani iki tane sıfırlı bir sayı olduğu için ne yapıyoruz? Virgülden sonra iki basamak oluyor. Eğer paydası 1000 ise virgülden sonra kaç basamak olacak? 3 basamak olacak. Yani senin oradaki sayın 10, 100, 1000, 10.000 gibi sayılarda kaç tane sıfır varsa virgülden sonra o kadar basamak olmak zorunda diyorum. Şimdi gelelim bakalım bir sonraki slaytımızda ne varmış?
Evet, ondalık gösterimlerin okunuşu varmış. Şimdi az önce ondalık gösterimlerle kesirin bağlantısını görmüş olduk. Şimdi devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Ondalık kesirler iki kısımdan oluşuyor. Tamam mı? İki kısımdan oluşuyor. Mesela ben şimdi buraya yazayım. Az önce ne demiştik? Ya da şöyle yazalım. 0 tam %1 demiştik. Ondalık gösterimler iki kısımdan oluşuyor ya bak. Sol tarafı tam kısım. Sağ tarafı da ne kısım olacak arkadaşlar? Evet, ondalık kısım olacak. Bir tarafına tam kısım diyorum, diğer tarafına da ondalık kısım diyorum. Virgülün, bakın burada zaten yazılımda da o. Virgülün sol kısmı tam kısım, virgülün sağ tarafındaki tamdan küçük olan kesir kısmıdır. Yani ondalık kısım dediğim şey bu. Kesir kısım yazalım biz de. Daha anlaşılır olsun. Kesir kısım, tam kısım, kesir kısım. Devam ediyorum. Nasıl okuyacağız? Bak şimdi. Tam kısmındaki sayıyı okuyacağız, sonra tam diyeceğiz. Burayı nasıl okuyormuşum az önce söylemiştim. 0 tam. Bitti. Virgüle kadar olan sayıyı söylüyorum, sonra tam diyorum. Şimdi bakıyorum. Kesir kısmında kaç tane basamak varsa ona göre söylüyoruz. Eğer bir tane basamak varsa 10'da 1. Eğer kesir kısmında iki tane basamak varsa %1. Eğer kesir kısmında 3 tane basamak varsa 1000'de 1 şeklinde okuyacağız. Yani buradaki 3 basamak, 2 basamak, 1 basamak ne ifade ediyor aslında? Birin yanında kaç tane sıfır olduğunu. Bakın birin yanında bir tane sıfır var. 10. Birin yanında 2 tane sıfır var demek istiyor. 100. Birin yanında 3 tane sıfır var demek istiyor. 1000. Tamam mı? Bak şimdi soru 1. Aşağıdaki ondalık kesirlerin okunuşlarını yazınız demiş. Bak bunu nasıl yazıyorum? Virgüle kadar olan kısım 0, sonra tam. Devam ediyorum. Ne var burada virgülden sonra? Bir basamak var. Yani bir basamak olunca 10'du. O zaman 10'da 3 diyeceğiz. 1 demişim. 10'da 3. Sayıyı yazıyoruz. Devam ediyorum. Bakın burası tam kısmı yazıyorum. 22. Yazacağım şimdi. 22 tam. Devam ettim. Ondalık kısımda kaç tane basamak var burada? 2 tane var. O zaman birin yanına 2 tane sıfır atarsam 100 olur. Ne diyoruz? %12 diyoruz. Devam ediyorum. Bak tam kısım kaç? 9. 9 tam. Devam ettim. Burada 2 basamak var. O zaman 1, 2, 0 atarsam 100 olur. Yüzde kaç sayımız kaç? 7. Devam ettim. Tam kısmımız kaç? 0. 0 tam. Sonra bak virgülden sonraki kesir kısmında kaç tane var? Evet, 3 basamak var. Yani binde 4.
Şimdi bakıyorum. 165 sayısı virgülden önce tam kısım. O zaman yazıyorum. 165 tam. Şimdi ondalık kesre bakıyorum. Ondalık kısma, kesir kısmına 0,71 yazıyor. Kaç basamak var? 3 basamak var. O zaman burası ne oldu? Binde 71 olmuş oldu. Anladığımıza inanıyorum. Tekrar söylüyorum. Virgülden önceki kısım tam kısım, virgülden sonraki kısım kesir kısım. Yani ondalık diye bahsettiğimiz hikaye. Eğer ondalık kısmında yani kesir kısmında bir basamak varsa, virgülden sonra bir basamak varsa ne yapacağız arkadaşım? Onda diye okuyacağız. Eğer iki basamak varsa birin yanına 2 sıfır at demek bu. O zaman yüzde diye okuyacağız. Eğer 3 basamak varsa ne yapıyormuşuz? Birin yanına 3 tane sıfır atarsam 1000 sayısını elde ettiğim için binde diye okuyormuşum. Evet, devam ediyorum. Bakın aşağıda okunuşları verilen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Yazalım bakalım ondalık gösterimleri. 962 tam. Bak tam. Tamdan sonra virgül koyacağım. O zaman 962 yazıyorum. 962 yazdım. Sonra tam geldi burada. Virgül geldi. 10'da 9 diyor. 10 demek bir basamak demekti. Çünkü bir tane sıfır var. O zaman 10'da 9'u yazmış oldum. 6 tam %23 diyor. Bak yazıyorum. 6 tam. Tam da virgülü koydum. %23 diyor. 102 basamak demekti. 23'ü yazıyorum o zaman. 0 tam %9. Bak 0 yazdım. Tamı yazdım. 0 tam. Bitti. %9 diyor. Böyle mi yazarım? Hayır, böyle 90 oluyor zaten. Nasıl yazacağım? %9 olduğuna göre burada 2 basamak var ve sayımız 9 olacağı için de o zaman virgülden hemen sonra 0 geliyor. 0,09. 0 tam %9. 14 tam. Hemen yazdım. Binde 7 diyor. O zaman ne geldi buradan? 0, 0, 7 geldi. Bak 3 basamak olması gerekiyordu. 7'yi de ekledim. 0 tam binde 35. Yazıyorum. 0 tam binde 35. 35'i yazıyorsunuz bakın. Nasıl biz normalde 35 sayısını böyle yazmıyor muyuz? Yazıyorum. Önüne istediğim kadar 0 getirirsem getireyim sonuç değişmiyor ama sağına getirirsem sonucu değiştirir. O zaman ne yazmam lazım buraya? Önüne yazmam lazım. Çünkü 35 demiş bana. 350 diye bir şey söylememiş. O zaman ne oldu burası? 0 tam binde 35 olmuş oldu. Anladığınıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük kısacıktı. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Videoyu beğendiyseniz çok sevinirim. <laughs> Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.